Ramazan'ı kimlerle beraber geçirelim? Bu ilk sorumuz. Kimlerle? Altı tane şey sayacağım. Nefsimiz ile, ailemiz ile, salih insanlar ile, sahabe ile, Efendimiz ile, Kur'an'ımız ile. En başta kimlerle geçirelim? Nefsimiz ile. Ya nefsimizi arındıracağımız en önemli ay bu. Oturtturalım şu nefsimizi karşımıza, azgınlaşan nefsimizi, doymayan şu nefsimizi, hırsı böyle kendisine bir meslek haline getirmiş olan nefsimizi, hasedi hastalık haline getirmiş, kibri hastalık haline getirmiş, riyayı hastalık haline getirmiş şu nefsimizi oturtalım karşımıza, bir adam etmeye çalışalım, bir terbiye etmeye çalışalım. Onun için Ramazan'ı kimlerle geçirelim derken en başta bu nefsimizi adam etme adına bir gayrete girişelim. Çünkü bu ay inanın ki arınma ayı, bu ayda da arınmayacaksak artık ne zaman arınacağız? Onun için bu ayı böyle bir fırsata dönüştürmenin yollarını sonuna kadar zorlayalım. İkincisi ailemizle geçirelim. Şimdi ben duyuyorum, bana haberler de geliyor bu noktada. Adam evde ama evde değil aslında. Yine aileyle geçirmiyor. Evde ama işte bedeni evde, kafa, zihin, ruh başka yerlerde geziyor. Böyle değil. Ramazan aileyle zaman geçirilecek aydır. Aileyle dediğiniz zaman ailenizle ilgilenmedir bu mesele. Çoluk çocuğunuzla, eşinizle, kim varsa evinizin içinde onlarla da geçinme. Çünkü bu bir ibadettir bakın. Oturup eşinizle sohbet etmeniz, göz göze, diz dize bazı şeyleri konuşmanız, muhabbetinizi ziyadeleştirme adına gayret içerisinde olmanız, hatta el ele tutuşmanız melekleri imrendirecek bir şey. Ya bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor ya. Allah Resulü'nün söylediği sözü ben size söylüyorum. Melekleri imrendiren bir şey, eşlerin birbirlerinin ellerini tutarak zaman geçirmeleri. Dolayısıyla bizim yapacağımız bu. Ramazan böyle bir ay ve bu ayda sevap kazanma adına bir ikram, sevabı kazanacağımız yolu da Allah Resulü gösteriyorsa Ramazan'ı kimle geçirelim meselesinde ikincisi de o. Üçüncüsü salih insanlar ile. Kastım ne buradan? İster yaşayan ister vefat etmiş olan. Hüsnü zan besliyorsunuz, diyorsunuz ki benim işte tanıdığım birisi var. O salih bir insandır, açıyorsunuz bir telefon, onunla iki üç dakika hasbihal ediyorsunuz. A oldu salih insanla hasbihal. Ya da vefat etmiş, oturun mesela bazen Abdullah İbni Mübarek gibi salih insanlarla zaman geçirme adına bir gayret içerisinde olun.
Bugün benim ödevim mesela İmam Nevevi ile biraz vakit geçirmek olsun. Ya ben Hasan el-Benna'ya bir misafir olsam bu gece. Bediüzzaman'a ya Bediüzzaman'a. Şöyle bir Erek Dağı'nda, o dağın eteğinde şöyle bir onunla bir ders okusam, diz dize olsam onunla bir ders okusam. Bu bu salih insanlarla zaman geçirme Ramazan'da. Sahabe ile mesela en önemli meselelerimizden bir tanesi. Yerinizde olsam mesela her gün bir sahabeyle olurum. Her gün seçerim kendime şimdiden otuz tane sahabe efendimiz, her gün onun mektebine varırım. İşte derim ki mesela bugünkü ödevim Ebu Talha. Ey Ebu Talha, hadi ya beni bir adam et derim. Onun üzerinden infakı öğrenirim. Onun üzerinden cihadı öğrenirim. Onun üzerinden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sevgi meselesini öğrenirim. Onun üzerinden babalığı öğrenirim. Onun üzerinden Allah yolunda gayret etmenin tadına varırım. Varırım da varırım. Sahabe ile onun için zaman geçiririm. Beşincisi Efendimizle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin siyerinden her gün bir parça okurum. Size buradan da bir müjde vermek istiyorum. Allah izin verir Ramazan'a erişirsek inşallah Ramazan'ın ilk gecesinden itibaren saatler yirmi dördü gösterdiğinde Bekir Develi kardeşimle beraber günde bir saat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi konuşacağız. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin hayatını doğumundan vefatına kadar olan o kısmı beraberce hasbihal tadında anlamaya çalışacağız. Mesajlar çıkaracağız. Siyer-i Nebi'den dünya ufuklarımıza böyle farklı bir biçimde ufuklar taşımaya çalışacağız. İnşallah bu dersler Bekir Develi kardeşimin kanalından da canlı olarak verilecek. Sonra o ders kayıtları siteye konulacak. Oradan da istifade edersiniz. Ya kendiniz bir siyer kitabı alarak okuyarak ya da bu noktada bu dersleri takip ederek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle vakit geçirme. Onun hayatına ait bazı şeyleri okuma. Biliyorsunuz mesela Efendimizin hadislerini okumak ya da siyeri okumak onunla sanki aynı çağı aynı zamanı paylaşmış gibidir. Buna gayret etme. Sonuncusu da biliyorsunuz bu fasılda Kur'an'ımız ile. Ramazan Kur'an ayı, zaten Kur'an'la bu manada bazı şeyler yapacağız. Yapabileceklerimizi de ortaya koyalım. Ben geçen ders, yani bu dönemin son dersinde size şöyle bir tablo verdim hatırlarsanız. Ve bu tablonun üzerinden özellikle ilk dört gruptan da on üç tane emir çıkarmıştık. Yerinizde olsam buranın toplamı yirmi yedi, yedi de Fatiha'da ne yapar? otuz dört. Şu otuz dört ayeti Günde bir ayetini anlama adına bir gayret versek. Mesela ilk gün İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Şimdi hatimler okuyacaksınız zaten, öyle okuyacağınızı umuyorum zaten. Farklı okumalar da yapacaksınız. Biraz da böyle okusanız, bir ayeti alsanız, üzerinde biraz dursanız. Çünkü Kur'an'la vakit geçirmek budur. Mesela böyle şeyler okuyoruz. Diyor ki sahabe efendilerimizden biri, evden çıktım baktım bahçede Esma binti Ebu Bekir bir ayeti okuyor. Gittim çarşıya, alışveriş ettim, aldım, sattım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Baya bir zaman geçti. Döndüm tekrardan eve girerken baktım Esma anamız yine orada. Yine dikkat kesildim, aynı ayeti okuyor. Ya bir ayeti bir insan dört saat beş saat okur mu? Sahabe böyle ya, böyle sahabe. İbni Mesud'un yanına birisi geliyor, diyor ki ey İbni Mesud, ben şu kadar ayet okudum, şu kadar cüz okudum, şu kadar şunu yaptım, bu kadar bunu yaptım. İbni Mesud diyor ki ey Allah kabul etsin ama kardeşim ya sen Kur'an okumamışsın ya. Kur'an böyle okunmaz diyor. İbni Mesud ya, İbni Mesud İbni Mesud konuşuyor ve böyle diyor. Onun için özellikle size kiminle vakit geçireyim, kiminle ne yapayım sorusuna Kur'an'la dediğim zaman özellikle bu tablodaki ayetler ki biliyorsunuz ilk nazil olan ayetler bunlar, bu ayetlere dikkat etmenizi sizden istirham ediyorum.